Evet. Shorts videomuzun başlığında da gördüğünüz gibi değerini çok geç anladınız ama yine de teşekkür ederiz. Peki bu <laughs> değerini çok geç anladığınız ama yine de sizlere çok teşekkür ettiğimiz bu konumuz ne? O zaman gene sizlere bu şey konuyu hızlıca anlatayım. Biliyorsunuz ki biz YouTube kanalımızda 5 Eylül 2023'ten beri Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror serisi isminde internette bulunan ürkütücü bir video ile alakalı bir gizem serisine başlamıştık. Ve 5 Eylül 2023'ten beri bu seriyle alakalı düzenli videolar çektim. Hatta bu seriyle alakalı çok iyi araştırma videoları çektim. Hatta bu şey videoların bazıları 1 saate yakın oldu. Fakat <laughs> ne şey yalan söyleyeyim, burada beni hayal kırıklığına uğratacak bir şey oldu. Bu bölümlerin hiçbirisi izlenmedi. Sadece şu bölüm dışında. Herkesi korkutan videonun sırrını çözen YouTube kanalının ne oldu? Evet, sadece bu şey bölüm izlendi. Yani peki bir şey soracağım. Ben o kadar bu seri için emek şey yapayım, harcayayım. 1 saat yakın araştırma yapayım ve bu şey video hani bir insanın ana sayfasına veya keşfetine nasıl düşmez yani? Ben anlamıyorum. Sadece izlen izlen şu şey bölüm izlen yani. Düşünün siz.
Ve o kadar bu serinin reklamını yapabilmek için bu shorts videolarını çekmiştim. Siz o kadar düşünün.
Ve evet, bu serinin o kadar reklamını da yapmaya çalıştım. Şu anda ekranda da görüntülerde de gördüğünüz üzere, ama reklamlar hiçbir şekilde başarılı olmadı ve bu serinin son bölümünü 3 Ocak 2025'te atıp, hatta bu serinin son bölümü değil, son bölümden sonraki bonus bölüm, hatta bu bonus bölümünü 3 Ocak 2025'te atıp bu seriyi komple bitireyim dedim ve millet o kadar bölümleri izlemez ve izleye izleye benim bonus bölümümü izlerler. Yani evet, ben burada bunu demek istiyorum. Gerçekten değerini daha yeni mi anladınız? Bu arada bu insanlara hakaret amaçlı bir şey değildir. Sadece içimi şey yapmak istedim, dökmek istedim. Hani ben o kadar bu seri için emek vereyim, araştırma yapayım. Sadece bula bula o şey artık o son bölümden sonraki bölüm olan bonus bölümü mü gidip desteklersiniz? Yani artık çok geç arkadaşlar. Artık o seriyi komple bitirdim. Fakat o serinin bonus bölümüne şu an destek olmak istiyorsanız tamam şu an seriyi bıraktım ama serinin bonus bölümüne hala destek olmak istiyorsanız açıklamada link var. Açıklamaya mutlaka bakın. Umarım bu short videosu sizlere yardımcı olmuştur.